İlgi demek illa sürekli çiçek böcek anla, al anlamına gelmiyor. Mesela gün içinde aniden aradın. Seni sevdiğimi söylemek için aradım dedin. Kapattın telefonu.
Bak işin arasında değil mi?
İki saniye.
İşin arasında.
İki saniyeni almaz. Bitti. O gün kadın ilgiyi aldı, doyurdun. Bitti. Ama sen o yok, bu yok, o yok, bu yok. Akşam gelince ne yemek yaptın? Yani ne oluyor? Kadının motivasyonu kayboluyor, o kayboluyor. Veya hayatım iyi ki varsın. Sen olmasan biz ne yaparız ailece? Bu bir motivasyon cümlesidir. Akşam geldin, hiç konuşacak bir şeyin yok. Hayatım yanımda otur. Ya senin yanında otururken bir çay içmek bile bana yetiyor. Beklentilerimiz çok basit. Çünkü bizim kadınlarımız ilgiyi ve sevgiyi bulduğuna emin olduğu an bütün zorluklara katlanan kadınlar.
Vallahi doğru.
Bütün zorluklara katlanırız. Yani aç kalırız onunla beraber, her zorluğa katlanırız, destek olur.
Aynen.
Ama yeter ki sevildiğimizden emin olalım. Bunun için de ilgi lazım.